Arkadaşlar şimdi İrem Su'yla birlikte böyle sürpriz beş tane oyuncak mı çıkıyormuş ne? Bunu açacağız. Hadi bakalım. Aç İrem Su. Ver ben açayım, dişini kırarsın bak. Dişin ağrır ama İrem, öyle yapma bir daha. İrem Su açıyor. Heyecanlı mısın İrem Su? Ama dişini ağrıtacaksın. Ver bana, ben açarım. Şunu açıp geliyorum hemen. Hadi aç bakalım İrem Su. Yardım edeyim mi? Şöyle yere bastırayım. Bak böyle beş parçalı. Her birinde sürpriz hediyeler varmış.
Belki birisinde elbise var.
Bak şöyle. Bilmem. Açalım şöyle. Bu ne? Kim? Hani dondurma çıkarıyor muymuş? Hepsini açalım. Şunu şöyle bir şey yapalım. Bunu buraya koyalım. Hepsini açalım bakalım neler varmış.
Dur ben bunu açayım.
Tamam, sen onu aç.
Hmm.
Ben bunu açayım. Ver. Al. Ben de bunu açayım. Sen açtın mı? Ay çok tatlı.
Bende mantar çıktı.
İrem toka çıktı.
Aynen. Dur dur.
Çok tatlı.
Dur şuna bakayım.
Bu ne? Mantar mı? Çok tatlı. Birini sen aç, birini ben açayım. Bir tane kaldı. Bundan da böyle stickerlar mı diyeyim? Bunlar ne? Ay çok güzel. Ne o? Bu ne? Stalker diyor.
Soğutur.
Sticker. Bunu, ha, bunu yapıştırıyoruz. Çok güzel şeyler çıktı. Bu ne işe yarıyormuş? Ben buna bir bakayım. Ne oluyormuş bununla? Geleyim. İrem Su, ben bunun ne olduğunu anladım. Getir elini. Elinin üstünü getir. Bak. Arkadaşlar bakın. Çevir şöyle bir kamerada görsün. Bak. <laughs> Bu böyle damgaymış. Bakın böyle bir deniz, böyle bir tokamız çıktı. Böyle bir deniz kızı çıktı.
Ben de.
<laughs> Çok bastırma. Kağıdı oluyor ya, böyle stickerlar çıktı. Sert stickerlar. İrem Su az önce yapıştırmıştı eline galiba. Başka ne çıktı İrem Su? Hepsini açtık değil mi? Başka ne çıktı? Sen bir şey daha bulmuştun. Sticker, toka, deniz kızı, başka? Neyse, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.